Selam gençler, ben Gereksiz Konsol. Bugün sizlerle e, yeni bir videodayız arkadaşlar. Videomuzun adı Son Oyuncu Skywars. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Eee e, bu aslında benim hesabım, e, orijinal hesabım. YouTube kanalına özel hesap açmıştım arkadaşlar. Ondan e, YouTube kanalına hesabına bug'a girdi. Oyunda diye sayıyor arkadaşlar. Bu yüzden ee, <clears throat> mazeret bulamadım. Aga be. Oha! Yuh! Hack'e bakın arkadaşlar, hack'e. Bakın bu adam hack değilse benim adım da Emre değil. Arkadaşlar her gören herkes bu adama gören herkes e, reportlasın lütfen arkadaşlar. Adam basbayağı hackti ya. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Sinirlenmeyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Bir iki aydır video gelmiyor. Sebep e, derslerim başladı. E, sınavlarım vardı arkadaşlar. Bu yüzden video gelmiyordu. Yani siz de inşallah anlayışla e, karşılarsınız arkadaşlar. E, arkadaşlar bir tane Skyblock map'i buldum. E, oynuyordum bayağı, oynadım bayağı. Bu yüzden map'i e, haritayı sileceğim. Ya Skyblock adasından çıkacağım. E, kendime özel Skyblock adası açacağım. Ondan e, Skyblock videosu değil, başka bir video geldi arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar ya. Bu reklamlar da video çıkınca geliyor arkadaşlar. Sinirim bozuldu bak. Bak yalan söylemiyorum abi. Bu videolar ben reklam e, ne zaman şey video çeksem geliyor arkadaşlar. Hiç gelmemişti. Şa şa şa. <clears throat> Montajı neyden yapsam acaba? Bilmiyorum, montajı yaparım bir şeyde. Aha kardeşim. Kardeşim benim ya. Set verdiğin için. Aga be. Arkadaşlar ee, kanalıma abone olup like atarsanız videolar daha erken gelecek arkadaşlar. Ee, yani söz bak ee, bu videoya e, yarın indirilirse yani söz sizin istediğiniz oyunun videosunu çekeceğim. İstediğiniz ne isterseniz onu çekeceğim arkadaşlar. Tabii ki e, paralı oyunlar hariç ama e, şimdi kartım var. O kartı para yükleyince bakarız şimdi. Neyse e, evet arkadaşlar, devam edelim. <laughs> E, şey işte e, son oyuncu Skywars mı, Bedwars mı, Craft Rise mı seçin. Siz istediğinizi söyleyin arkadaşlar. Ben çekmeye çalışırım arkadaşlar. Siz sadece istediğinizi söyleyin, yorumlara yazın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim. Bir şey dememe gerek yok galiba.
Şu an ne e, diyecek bir şeyim var mıydı arkadaşlar? Hmm. Video neden gelmiyor söyledim. Kanala abone olup like atmayı. Ha arkadaşlar, arkadaşımla da videolar gelecek. Skyblock, Skyblock videoları da gelecek. Onu söylemişimdir herhalde size ben. Arkadaşlar bir kere video çekmemişim, tamam mı? Kaç kilo aldığımı tahmin edemezsiniz. Şu şu şu. Kardeşim benim ya. Sen benim okçuyla ilgilensen. Okçu dediğim. Anladınız siz. Oyunu bilmiyormuş mazeretini almayayım. Lan. Ben şöyle ortaya kaçayım ya. Ben niye buradayım ki? Ha bak ben de diyorum neden koşamıyorum. C T R L'ye başmamışım ki arkadaşlar. C T R L benim otokoşum. Şa şa şa. Arkadaşlar çok iyi oynamıyor muyum ya? Kesinlikle rush time yapmıyorum sürekli. Arkadaşlar fena parkurum var ama bak. Arkadaşlar e, parkur videoları, Skyblock videoları ne isterseniz gelecek ama sadece bir şartla. Abone ve like, abone ve like, abone ve like. G G. Evet arkadaşlar ikinci tura geçelim. Geçtik arkadaşlar. Ee, o turu kazanıp da geçtik arkadaşlar. Ee, diyecek bir şeyim var mı? Yok. O zaman devam edelim. Hmm, nasıl nasıl bir şey yapsam şimdi? Arkadaşlar e, ha tuzak videoları istiyorsanız, U H C videoları istiyorsanız ne isterseniz çekeceğim. Ama abone ve like. Ay, ya like gelirse olur da aboneler abone artarsa da mutlu olurum. Arkadaşlar bak, abone para kazandırmıyor. Sadece mutlu olmamıza yarıyor arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar bunu diyor, ben de diyorum. Çünkü bu doğru arkadaşlar. Tabii bin abone ile dört bin saat gelince para kazanıyorsun. Neyse orayı karıştırmayalım. Ee, evet arkadaşlar. <clears throat> üç kalbi kaldı. Benim setim kötüydü ama. Arkadaşlar bu turdan sonra bence videoyu kapatalım arkadaşlar. Ee, şapkam niye? <clears throat> Kendi hesabıma giriş yaptığımda arkadaşlar mutlu olacağım. Ee, Skyblock, e, Skyblock videoları çekeceğim. Bir sürü çekeceğim arkadaşlar. Ama sadece bir kere daha söylemem bak. Bak bu son arkadaşlar, bak söylüyorum. Abone ve like. Abone abone abone. Yirmi. <clears throat> Ben bu vaka değilim. Ne yirmi bin like. Arkadaşlar şimdi yirmi bin like gel gelmez de şimdi yirmi like gelir. Gelir mi arkadaşlar yirmi like? Arkadaşlar yirmi like adam atan adamdır. Gerisi yalandır.
Zırla velet. Ağla. Evet arkadaşlar, aslında bu pek şey gibi olmadı. Ee, biraz kasıyor arkadaşlar oyunum. Evet, fark ettim onu. Sebep çünkü e, video çekince biraz kasıntı oluyor arkadaşlar. Bu turdan sonra videoyu kapatalım bence. İnşallah bu turda iyi oynarım da. Turda iyi oynayayım da şimdi utandırır mı? Evet arkadaşlar, e, iyi oynar oynayayım derken biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. E, bu yüzden sorun olmaz inşallah ya. Pek iyi oynayamıyorum fazla. Ha, öyle gerçek YouTuber'lar gibi oynayamıyorum arkadaşlar ama yine kendi çapımda bir şeyler yapabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar <clears throat> İlk, yani beni en baştan tanıyanlar, en baştan beri izleyenler anlamıştır ne demek istediğimi arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Güzel ok. Neyse bari şu adamı bitirmeye gideyim. Arkadaşlar ben oralardan düşerim diye pek kendime güvenmiyorum. Bak. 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 Ya. Ağlamak istiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, burada videomuzun sonuna gelelim ve bay bay.